Ay, karnım acıkmış. Sabah kalkınca annemin kahvaltısıyla karşılaşmak çok keyifli oluyor. Acaba ne hazırlamıştır? Omlet, tost, gözleme. Bir de yanında sıcak çay. Oo, mis mis. Ama ne yapıyoruz? İlk önce yüzümüzü yıkayıp dişlerimizi fırçalıyoruz. Gözlerimi açamadan kapalı kapalı konuşuyorum zaten. Yüzümü yıkayınca bütün uykum açılıyor. Hadi Şakir kalk kalk. Ne? Neredeyim ben şimdi? Nereye gelmişim? Burası neresi? Alo? Kimse yok mu? Pardon, bakar mısınız? Heh Şakir, uyandın mı? Günaydın. Nasılsın, iyi misin? Te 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 teşekkür ederim profesör de. Burası neresi? Beni niye siz karşılıyorsunuz? Annem nerede? Niye ben farklı bir yerde uyanıyorum? Neler oluyor böyle profesör? Tamam Şakir, telaş yapma. Hayvanlar üzerinde bir deney yapıyoruz. Yaptıklarımız karşılığında verdikleri tepkileri, duygu ve düşüncelerini merak ediyoruz. O yüzden seni seçtik. Aa, ama profesör, niye beni seçiyorsunuz? Ne testi bu şimdi? Ben şimdi ne güzel annemin kahvaltısıyla bir güzel karnımı doyuracaktım. Tamam Şakir, merak etme. Annen evde seni bekliyor zaten. Ayrıca Mirket amca nerede? Ben onu da istiyorum yanımda. Maalesef Şakir, bu projede Mirket Bey yer almıyor. Şimdi aynanın karşısına geçer misin lütfen? Ayna mı? Hani nerede ayna? He, tamam buradaymış. Acaba ne zaman eve gideceğim öğrenebilir miyim? Tamam Şakir, sakin ol. Sadece birkaç soru, birkaç deney yapacağız işte, o kadar. Şimdi senden düşünmeni istiyorum Şakir. Bakalım kafandan kim veya kimler geçecek? Ne düşüneceğim mesela profesör? Kafamdan geçince ne olacak acaba? Şakir lütfen biraz yardımcı olur musun? Tamam peki profesör. Düşünüyorum o zaman. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Tamam Şakir, benimle paylaşmana gerek yok. Şimdi gözlerini kapat ve bekle. Acaba annem gözlemeyi pişirmiş midir? Öğlen yemeğinde de lahmacun olsa ne güzel olur değil mi? Akşam yemeğinde de mercimek çorbası. Süper süper. Anlaşılan Şakir'in kafasından yemeği seven birileri geçiyor. İnanmıyorum. Necati abi, hem de sanat güneşi Necati abiye dönüştüm. Zaten verdiğin tiyolardan bunu anlamalıydım Şakir. Peki şimdi bir şeyleri daha düşünmeni istiyorum. Hadi geç yerine. Oh iyi bari, böyle kalacağım diye korkmuştum profesör. Şimdi daha dikkatli düşüneyim o zaman.
Şakir, kendini bir kral olarak mı hayal ediyorsun? Çok ilginç bir düşünceymiş gerçekten. Kral Kral Şakir oldun yani. Profesör, nasıl yakışmış mı? Hep düşünmüşümdür de bunu. Adıma yakışan güzel bir kıyafet oldu. Ama yeter artık. Ben eve dönmek istiyorum. Karnım acıktı. Annem beni bekliyor. Peki Şakir, son bir deneyimiz kaldı. Onu da yapalım, gidiyoruz. Hadi bir şey daha düşün. İnanmıyorum profesör, küçücük, mini minnakçık, el kadar bir şey oldum. Ben artık sıkıldım. Eve gitmek istiyorum. Bunu söyleyeceğini biliyordum Şakir. Benim de işim bitti zaten. Üç taneden fazlasını ayna gerçekleştiremiyor. İçeride işlerim var. Hoşça kal. Nasıl yani? Profesör, nereye gidiyorsun? Normal halime geri dönmek istiyorum. Profesör. Anlaşılan profesörden bana hayır yok. En iyisi kendim halletmeye çalışayım. Şu aynayı bir tane portal olarak kullanıp içinden geçeyim. Bakalım neler olacak. İnşallah eve gitmeyi başarabilirim. Kadriye, ellerine sağlık. Pek güzel kahvaltıydı vallahi. Afiyet olsun Remzi. Remzi, diyorum ki bu güzel kahvaltıdan sonra acaba hava da güzel, pikniğe falan mı gitsek? Ama Kadriye, biz Remzi ile kavilleştik. Yeni aldığımız oyunları oynayacağız. Necati, canına mı susadın? Sussana oğlum. Oyun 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 Remzi. Başka bir bildiğiniz yok yani he. Bu arada Şakir nerede acaba? Onu göreniniz oldu mu? Vallahi ben en son dün sabah görmüştüm kendisini. Akşam size gelmediğim kahvaltıda yoktu zaten. Anne, sabah beri Şakir'i arıyorum ama hiçbir yerlerde yok. Bir tane kitabımı kaybettim. Acaba o mu aldı diye soracaktım. Heh Canan, üstüne basın ayağını kaldır. Biz de şimdi onu soruyorduk. Kahvaltıya da inmedi. Nerede bu çocuk? Neyse tamam, ben testlerimi çözmeye devam edeyim o zaman. Aa Remzi, bu gürültü de ne böyle? Sanki ev yıkılacak gibi Kadriye. Her yer sallanıyor baksana. İnanmıyorum Kadriye. Yer yerinden oynadı ama bize Şakir'i getirdi. Hem de dev Şakir. Ne? Anne, baba, Necati abi. Siz küçülmüşsünüz ama. Şakir, galiba yanlışım var. Biz değil, sen büyümüşsün. Hay Allah ya. Sabah profesörün odasında açtım gözümü. Beni sihirli bir aynanın karşısına koydu. Denedi denedi. Kral mı olsam, şunu mu olsam, bunu mu olsam derken bu şekilde kalıverdim. Sonra profesör beni bıraktı gitti. Sihirli aynadan geçerken yanlış mı geçmişim? Şakir, bu halde birlikte nasıl yaşayacağız? Yaşantımıza nasıl devam edeceğiz? Hiç bilmiyorum yani. Lütfen gelirken geçerken dikkatli ol. Bizi ezme.
Anne ya, ben kendimi çok kötü hissediyorum biliyor musun? Bir halsizleştim, bir tuhaflaştım. İmdat! Kadriye, galiba gene ev sallanmaya başladı. Aa, Şakir, hadi kalksana oğlum, kalk. Bir çarpışmayla bu kadar yığılınmaz ki canım yere. Anne. Allah Allah, niye bu kadar şaşkın bakıyorsun hiç anlamadım doğrusu. Şakir, hem hep beraber körebe oynayalım diye ısrar ediyorsun, hem de annenle bir kafa tokuşunca iki seksen yere yatıyorsun. Körebe mi? iki seksen mi? Yani biz şimdi körebe mi oynuyorduk? Ay yok Remzi, ben daha fazla devam edemeyeceğim. Arkadaşlarımla parka gidiyorum. Hoşçakalın. Hay Allah Şakir ya, gördün mü küstürdün kadını işte. Ne güzel aktif bir oyun oynuyorduk. Yani ben şimdi oyun oynarken mi yere düştüm bayıldım? Şakir biliyor musun? Mirket amcana profesör geliyormuş. Hep beraber onun yanına gidelim diyoruz. Ne dersin? Hayır. Bu evde de herkes hayır hayır diye bir yerlere koşuşturup duruyor. Biz de mi öyle yapsak acaba Necati? Ee, hangi oyunu oynuyoruz? Kertenkeleler sivrisinekleri yakalıyor oyunu mu? Yoksa kartallar bulutlardan yüksek uçar oyunu mu? Hayır Necati, hayır, hiçbirisi değil. E hangisini oynayacağız o zaman Remzi? Aslanlar filleri nasıl avlar o oyunu oynayacağız. Ama Remzi o oyunda sen hep beni yeniyorsun. Hayır. Nihayet Necati'yi de kızdırıp hayır diye bağırttırdım. Tamam gel gel, senin istediğin oyunu oynuyoruz.